Müslüman yalan söylemez. Yalan yalanı doğurur. Ve dokuzuncu köyde kendi yalanına inanır, zulmeder. Müslüman dürüsttür. Kimsenin arkasından konuşmaz. Gıybet yapmaz. El, kol, kaş, göz hareketleriyle karşısındaki muhatabını küçük düşürmez. Karşısındaki arkadaşına bir diğer arkadaşını göz işaretleriyle yermez. Müslüman aile hukukuna dikkat eder. Eşine en büyük ehemmiyetini verir. Eşine el kaldırmaz. Eşine karşı olan şefkati, merhameti her şeyin üstündedir. Dolayısıyla o ona bir emanettir. Emanete hakkıyla sahip çıkmalıdır. O onun malı değil, emanetidir. Anlaşamayacakları noktalarda hakeme giderler. Ama yine de hiçbir peygamber hanımına el kaldırmamıştır. Kur'an-ı Kerim'de geçen ayet-i kerime onur kırma mahiyetindedir. Bir onur kırma, bir onur kırma, yani ya yapma artık demektir. Hat-, hatta ve hatta o kadar ileri gider ki Cenab-ı Allah hamdolsun. Yahu der, boşandınız da bari etrafınızda bir ev tutun. Senin çevrende olsun. Onun maişetini gör, onun giderlerini gör, onun giderlerini al, parasını gönder, nafakasını ver, onu koru der. Namus, şeref ve iffet farklı kavramlardır. Bu kavramları konuşabilecek insanlarla konuşmak gerekir. Dengesiz insanla bu kavramlar konuşulmaz. İnsanlar bir araya gelip de müstehcen film seyredemez. Her bir Müslümanın evinde gelen misafirine önce bir hadis ikram edilir. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet ikram edilir. O evde dört saat boyunca dünyalık konuşulup kahkaha atılmaz. Yataklarınızın üzerinde oturup da kahkaha atacak kadar neyi gördünüz diyor. Ne, ne, ne oldu da bu kadar gülüyorsunuz diyor Peygamberimiz.